Gökbilimciler Samanyolu galaksimizin ucunda yaşamın kilit bir bileşenini keşfetti. Arizona Üniversitesi'nden bir ekip, Amerika ve İspanya'daki dev radyo teleskoplarını kullanarak galaksinin eteklerindeki moleküler bulutları incelerken fosforun varlığını tespit etti. Fosfor, dünyadaki yaşam için kritik bileşenleri oluşturan nitrojen, karbon, hidrojen, oksijen, fosfor ve sülfür elementlerinden biri. Diğer elementlerin hepsi çoktan galaksinin ucunda bulunduğundan fosforun keşfinin, uzak yıldızların etrafındaki dünya benzeri gezegenlerin araştırılması üzerinde doğrudan etkileri var. Araştırmacılar, Samanyolu'nun merkezinden yetmiş dört bin ışık yılı uzaklıkta bu kimyasal maddeyi gözlemlemelerinin evrene ilişkin temel anlayışımızı sorgulamaya açtığını belirtiyor. Tespit ettiğimiz fosfor galaksinin kenarında, olmaması gereken bir yerde. Stewart gözlemevindeki on iki metre uzunluğundaki radyo teleskobu kullanılarak fosfor gözlemlendi. Fosforun varlığını açıklayabilecek teoriler arasında, genellikle galaksilerin ucunda bulunmayan süpernova yıldızlar ve ürettikleri fazladan nötronun silikon atomlarına eklenmesiyle fosfor oluşturan düşük kütleli yıldızlar yer alıyor. Fosforu oluşturmak için şiddet içeren türden bir olaya ihtiyaç var. Fosforun süpernova patlamalarında meydana geldiği düşünülüyor ve bunun için Güneş'in en az yirmi katı kütleye sahip bir yıldıza ihtiyaç var. Başka bir deyişle, eğer gerçekten fosfor üreten tek kaynak buysa, yaşamın olması için bir süpernovanın yakınında dursanız iyi olur. Araştırmacılar galaksinin ucunda fosfor tespit edilmesinin, bu kimyasal maddeyi barındırmadıkları varsayıldığından bugüne kadar yeterince dikkate alınmayan uzaktaki ötegezegenlerle ilgili çalışmaları harekete geçirebileceğini umuyor. Araştırma ekibi artık Samanyolu'nun uzak bölgelerindeki diğer moleküler bulutları da inceleyerek fosfor içerip içermediklerine bakmayı planlıyor.